Sevgili seyirciler, Düsseldorf'ta Capitol Tiyatro'dayız. Yanımda sevgili Ferhat Tunç var. Maalesef sürgünde yaşamak zorunda kendisi son 7 yıldır. 45 yıllık sanat yılını doldurdu. 27 albüm sığdırdı bu 45 yıla yaklaşık, yanılmıyorsam.
Ya 27 olmuş. Evet.
İlk ben 86-85'te Emek Sineması'nda seyretmiştim. Burada Düsseldorf'ta izlemek nasip oldu. Efendim neler diyeceksiniz? Yurt dışında yaşamak, sürgünde yaşamak nasıl bir duygu? Bir sanatçının gerçekten eserlerini yurt dışındaki vatandan uzakta sergilemesi, emek vermesi inanılmaz bir duygu. Ben sizin kadar tabii şey yapamam, algılayamam ama.
Yani 7 yıldır sürgündeyiz evet, ama yani bizim durumumuzdan çok daha durumu acı olan arkadaşlarımız var. Yıllarını cezaevinde geçiren birçok arkadaşımız var. Selahattin Demirtaş ve birçok siyasetçi arkadaşımız, Osman Kavala olsun ve diğerleri. Dolayısıyla kötü bir dönem, ülkemiz için çok kötü bir dönem. Bizim tek ümidimiz var bu sürecin bir an önce sonlandırması. Ben 12 Eylül sürecinde yaşadım ama bu kadar uzun sürmemişti. 12 Eylül'de de insanlar bir şekilde sürgüne yaşamak zorunda bırakıldı. Ama çok uzun sürmedi, yani birkaç yıl sürdü. Sonradan bir normalleşme yaşandı. Ancak tabii son 10 yılımız deyim yerinde ise hiç kimsenin arzulamadığı, hiç kimsenin kabul edemediği bir süreç. Baskı, şiddet, ne bileyim her açıdan gerçekten üzüntü veren bir süreç. Ülkemiz adına üzülüyorum. Umarım sonlanır bu süreç de ülkemize yeniden döneriz ama en önemlisi de cezaevindeki arkadaşlarımız da özgürlüğüne kavuşur. Düsseldorf, evet, çok güzel anlarımız var burada. 90'lı yıllarda sevgili Ahmet Kaya ile burada uzun bir süre kaldık, bir turneye çıkmıştık. O zaman konserde de belirttim. Yıllar sonra burada olmak çok gerçekten çok farklı duygular uyandırdı bende. Güzel bir konser oluyor. Kitle de çok güzel. Dolayısıyla bu özlemi gidermek güzel. Her şeye rağmen Avrupa'da böyle arada bir de olsa konserde insanlarımızla bir araya geliyoruz ama tabii ki ülkeyi özlüyoruz, özlüyoruz, özlüyoruz.
Efendim inanın ben de çok duygulandım, heyecanlandım sizi. Yıllar, 30 yıl önce seyrettim. Şimdi tekrar izlemek nasip oldu.
Yani az zaman değil. Ben sanat hayatımı sadece sanat hayatı değil, bir mücadele süreci olarak görüyorum. Evet, mücadeleyle geçmiş 45 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Ama keşke hani bugün bu aramızda işte Avrupa'da gelmiş siyaset yapan, bakan olmuş arkadaşlarımız da var. Onlar muhtemelen kendi ülkelerinde olsaydı, belirttim, herhalde bu dönem <laughs> cezaevinde olurlardı ama burada bakanlar. Burada mesela Belçika'nın güvenliğinden sorumlu bir bakan arkadaşımız, Dersimlidir kendisi. Bugün buradalar, Ferhat Tunç'u izliyorlar. Yani ülkemizi yönetenlerin hakikaten akla ve vicdana davet etmekten başka bir şey düşünemiyorum. Çok uzun sürdü artık, yeter. Bir şeyler dönüşmeli, bir şeyler değişmeli. Ülkede artık barışın çok konuşulduğu bir dönem. Gerçek anlamda bu anlamda adımların atılması gerekir. Eğer barıştan söz ediliyorsa öncelikle cezaevindeki arkadaşlarımızın bir an önce yani serbest bırakılması, özgürlüğüne kavuşmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Daha bir 45 yıl yaşamayacağız. Şunun şurasında bir 10 yıl yaşar mıyız bilemiyorum. Yarın başımıza neler gelir bilemiyoruz. Ama ülkemize geri dönmek istiyoruz, halkımıza dönmek istiyoruz. Memleketimize dönmek istiyoruz. O topraklarla yeniden kucaklaşmak istiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Tunç.
Ben teşekkür ediyorum.